Bu ikisi de aynı baptan. Çünkü emirlere itaat etmek de, yasaklardan kaçınmak da neticede ikisi de itaat kapsamındadır. Emirleri yerine getirmek, yasaklardan kaçınmak da neticede bir nedir? Yasak da bir emirdir. Yapmamaya yönelik. Emir, yapmaya yönelik bir emirdir. Yasak da terk etmeye, içtinab etmeye yönelik bir emirdir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yasaklarını ve emirlerini yerine getirmeyenler, eğer bu emir ve yasakların kendileri hakkında bağlayıcı olduğuna itikad etmiyorlarsa, kendileri hakkında bu emirlerin ve yasakların geçerli olduğunu, kendilerinin bu emirlere ve yasaklara uymalarının lazım, vacip ve gerekli olduğunu ikrar etmiyorlarsa, bunlar da Muhammedun Resulullah'a şehadet etmiyorlar demek. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey söyledi, emretmiş ama bu beni bağlamaz. Bu beni ilgilendirmez. Bu Araplarla alakalı bir şey veya bu başkalarıyla alakalı bir şey. Ben kendimi bununla sorumlu görmüyorum diyorsa, bu kimse Muhammedun Resulullah şehadetini nakzetmiş, bozmuş, ona bunu tasdik etmiyor demek. Ancak kişi bunu ikrar etmeyle beraber kendisinin onun emir ve yasaklarının bağlayıcılığı altında bulduğunu ikrar ederek, kabul ederek, onun emirlerine ve yasaklarına uymak benim için lazımdır diyerek, bunları kabul ederek, onları yerine getirme hususunda taksir ediyorsa, tembelliğinden dolayı, gevşekliğinden dolayı, şehveti kendisine galip geldiği için, dünyalık kendisine galip geldiği için bu emirleri yerine getirmekte taksir ediyorsa, o itirafla beraber bu kimse Muhammedun Resulullah şehadetinin aslını bozmuş olmaz. Ancak bu taksiri karşısında Allah Subhanahu ve Teala'nın tehdidiyle karşı karşıyadır. Allah'ın tehdidiyle karşı karşıyadır. Azabı hak etmiş olur eğer emredilen ve nehyedilen meselelerin konusu vacipler ve haramlar ise. Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor, diyor ki: فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. Onun, yani o Resulün emirlerine karşı gelenler.